Bakmayın suskunluğuma benim. Dertlerin dibinde, isyanların arefesindeyim. İçimde kopan onca fırtınaya rağmen hala susuyorsam bilin ki sitemim sizlere değil. Benim kavgam söküp atılası yüreğimledir. Öfkem inandığıma değildir. Herkesi kendi gibi bilen vicdanıma yanarım ben. Sanmayın ki bu devran böyle sürüp gidecek. Namludan çıkan bir kurşun gibiyim ben. Bunu gün geldiğinde beni yakanlar da görecek. İçim sessiz çığlıklarla doludur benim. Yarım kalan sevdalarla yüklü bir ömrüm. Laf anlatamadığım deli bir gönlüm. Ve de sorulacak hesaplarla doluyum ben. Sanmayın ki unuttum. Ben sadece sustum. Sanmayın vazgeçtim. Sadece sineye çektim. Bir gün gelecek, gözyaşlarımın hesabı sorulacak. O gün yıkılan umutlarımın, kaybolan hayallerimin ve giden yıllarımın da tek tek hesabı sorulacak. Şimdilik susuyorum. Lakin unutmayın, ilahi adalet bir gün mutlaka vuku bulacak. Ve işte o gün yer yerinden oynayacak.